Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. İyisinizdir umarım. Sizler için bugün de niyetlenerek kapattım fincanımı. İzleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Arkadaşlar, tarotta burçları tamamlamak üzereyim. Burçların Aralık ayı tarot açılımını yapıyorum. En son Oğlak Burcu'nun tarot falını paylaştım. Bu akşam da Kova burcuyla devam edeceğim. Sonrasında bir tek Balık burcumuz kalıyor. Onu da bakarak bütün burçların tarot açılımlarını tamamlayacağım. Tarot bittikten sonra da kahve falına başlayacağım. Burcunuzun tarot falını izlemediyseniz öncelikle onu izlemeyi unutmayın. Bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım. Dediğim gibi diğerine de tekrar geçiyor olacağım. İlk kez karşılaşıyorsanız lütfen videolarımdan haberdar olmak için, takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Her zaman olduğu gibi yine beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi bekliyorum. Bu hatırlatmalarımı yaptıktan sonra hemen sizler için daha fazla bekletmeyeyim. Ve şöyle fincanınızı açalım. Evet. Bakalım fincanınız neler söyleyecek. Şöyle mümkün olduğunca fincanın içerisini sizlere de göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, ağız bölgenizde normalde de kolay kolay yaralanma olur mu? Yani çok çabuk uçuk çıkması ya da sürekli damağınızın işte soyulması, yanması, dudak içinde çıkan yaralar gibi gibi. Sanki dudak, ağız, damak gibi hani bu bölgelerde yaşanabilecek işte bir vitamin eksikliğinden çıkan şeyler olabilir. Bilmiyorum çok da detayını, hani doktor değiliz sonuçta ama hani burada buna benzer problemler yaşayabileceğinizi gösteriyor bu ara. Ya bilmiyorum ama sanki belli dönemlerde ara ara yaşadığınız bir durummuş gibi görüyorum ben. Hani kendini tekrar eden bir şeymiş gibi görünüyor açıkçası. Böyle bir şey olabilir diyeceğim. Arkadaşlar burada çok acil beklediğiniz bir haber mi var? O kadar büyük bir kuş kanadı havada, yani hızlı bir şekilde geliyor. Bundan bahsediyor. Yani diyor ki önümüzdeki bir hafta içerisinde, belki bir haftayı bile bulmayacak, size acil bir haber gelecek. Beklediğiniz büyük ama kuşunuz o kadar büyük ki bakın göstermek istiyorum. Gördünüz mü şurada? Kanadını nasıl açmış yukarı doğru. Yani çok hızlı bir şekilde gelecek bir haberden bahsediyor. Burada size karşı bir saygısız tavırdan bahsediyor arkadaşlar. Bakalım siz de görebilecek misiniz? Göstereyim. Şu sizsiniz. Şu da arkanızda birisi elini yumruk yapmış kafanıza vuruyor sanki. Gördünüz mü? Küçümser gibi, üstten bakar gibi, üstten konuşur gibi. Hadi yap bakalım. Hadi ben istiyorum, sen böyle yapacaksın, yapmak zorundasın gibi. Bu iş ortamında birinin daha emrivaki konuşması veya aile içerisinde daha despot birine maruz kalmak gibi diyebilirim. Böyle bir şey olabilir arkadaşlar ve bundan duygusal olarak etkileneceğinizi görüyorum psikolojik olarak. Bu tavra izin vermeyin arkadaşlar ya. Hani tavrınızı koyun. Kim olduğu hiç önemli değil. İsterse o çalıştığınız şirketin genel müdürü olsun, siz orada çaycı olun, hiç fark etmez.
Çünkü herkes orada yaptığı şeyin maaşını alıyor değil mi? Hepimiz orada bir ücret karşılığı. Yani kimse kimsenin kölesi değil. Kısaca bunu söylemeye çalışıyorum. Yani ona bu hakkı kimse vermiyor. Bundan bahsediyorum. O yüzden cevabını verebilmek gerekiyor. Şimdi şöyle anlatayım. Çok duyarlı, yani fazla duyarlısınız değil mi? Hassassınız arkadaşlar ve çevreniz de bunun farkında. Hangi konuda hassassanız oradan vuruyorlar sizi. Mesela diyeceğim arkadaşlar, kendi adıma konuşayım. Bana kimse evim pis, yok burada toz kalmış, yok yerleri iyi silmemişsin. Kimse bana bunu diyemez. Neden diyemez biliyor musunuz? Hiç mi demedi bugüne kadar? Evet diyen oldu ama ben hiç umursamadım. Çünkü dedim ki ben temizlik yapmayı sevmiyorum. Çok açık açık söylüyorum, sevmiyorum. Yani yapıyorum ama zorunluluktan gözle görünen yerler, herhangi bir dağınıklığım ya da gerçek anlamıyla pis diyebileceği bir şey yok. Ama benim temizliğe karşı bir hassasiyetim yok. Yani biri bana senin evin temiz değilmiş derse bu benim umurumda bile olmaz. Yani burada bundan bahsediyor. Ama siz hassas davranırsanız o onu söylemeye devam ediyor. Oradan vuruyor sizi. Biliyor çünkü hassas noktanızı, anlatabildim mi? Yani diyor ki burada biraz daha duyarsız kalmanız gerekiyor. Duyarsızlaşmaya başladığınız anda evet bir anda eleştiriler gitmeyecek ya da o sözler, laflar neyse ama azalacak. Sonra baktı ki umursamıyorsunuz, bırakacak söylemeyi. Yani bundan bahsediyorum aslında. Ben böyleyim, beğenmiyorsan gelme moduna geçmeniz gerekiyor. Ve bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaptığınız anda da o laflar zaten size gelmeyecek. Çok duyarlı davranıyorsunuz. Temizliği örnek olarak verdim. Lütfen bunu kişiselleştirmeyin. Kendiniz hangi konuda hassassanız oradan vuruluyorsunuz. İyi düşünün, fark edeceksiniz. Öyle diyeyim kısaca. Acaba işiniz gereği çok fazla insanla mı iletişimdesiniz ya da bu ara mecburi bir insanlarla iletişiminiz mi var? Sanki karşınızda bir sürü kişi var, laf anlatmaya çalışıyorsunuz ve zorlanıyorsunuz. Yani bıktım, aynı lafı 30 kere söylüyorum, anlamıyorlar ya da neden bu kadar hani hiçbir şeyden anlamayan insanlarla muhatap oluyorum modundasınız arkadaşlar. Hani bazen de olur ya, saçma sapan şeyleri sorarlar. Anlatırsınız, ilkokul çocuğunu anlatır gibi anlatırsınız, yine anlamazlar. Hani bu tarz şeylerle muhatap olabilirsiniz. Yalnız o kadar da iyi idare ediyorsunuz ki hani cambaz gibi çıkmışsınız. Yani cambaz değil de ne derlerdi ona bilmiyorum. Hani iki elinde bir topu iki elinde çevirip bir şey yapıyorlar, hokkabaz mıydı? Yani onun gibi çıkmışsınız. Bir taraftan da idare ediyorsunuz yalnız ama sizi yoruyor. Zihnen yoruluyorsunuz diyeyim. Bir de şunu söyleyeceğim. Kendinizi zorlamayın arkadaşlar. Yani bugün canınız bir şey yapmak istemeyebilir ve yapmazsınız. Sürekli olarak devam edilmesi gereken bir şey yok burada. Yani bir gün, bir gün oturur yatarsınız.
Sonra ertesi gün devam edersiniz. Yani burada hayır ben bugün spor yapmadım, bugün de yapmam lazım. Yapmıyorsunuz, içinizde bir şey, huzursuzluk. Yani diyor ki tamam bir gün ara verirsin, ne olacak? Hani burada kendinizi zorladığınızı görüyorum birçok noktada. Bundan dolayı da birazcık ara verin, bir şey olmaz diyor. Kendinizi bu kadar sıkmayın diyor kısaca. Evet. Kendinizde şöyle anlatayım, kendinizi diyeyim daha doğrusu, hayret ettiğiniz bir şeyleri yaparken bulabilirsiniz. Yani ben çok sessiz sakin biriyken bir anda sinirli olmaya başladım. Hatta o insanları tuhaf karşılardım. Ya niye bu kadar sinirleniyor? Ne var bu kadar sinirlenecek derdim. Ama beni çileden çıkarttılar. Hayat şartları bunu gerektirdi artık. Ben de tahammül edemiyorum insanlara gibi. Şimdi bu bazen zaman değişiyor, çevremiz değişiyor, durumlar, olaylar değişiyor ve bizim tavrımız, hareketlerimiz, hayata bakışımız da değişebilir arkadaşlar. Burada birazcık daha çevresel faktörlerin sizin kişiliğinizi etkilemesi durumu söz konusu. Yani ben bunu yapmazdım derdim ama yapıyorum. Görüyorum ki demek ki bu yüzden yapıyorlarmış dediğiniz. Yani doğrudan kınadığınız bir şeyi yaşamak gibi değil. Ama sonuç itibariyle ben yapmam ya da inanmıyorum. Yani böyle olmaz dediğiniz şeyleri yaşamak gibi olabilir diyeceğim. Arkadaşlar biriyle ilgili gizli bir bilgiyi mi öğreneceksiniz desem. Bakın burada hem anahtar deliğinden bakıyor gibi hem bir anahtar gibi çıkmış aynı zamanda bir şeyin cevabını bulmak gibi şaşırmak. Bir taraftan gözünüz açık her şeyi fark ediyorsunuz. Yani diyor ki birisiyle ilgili, yakın çevrenizden birisiyle ilgili önemli bir sırrını ya da bir durumunu duyabilirsin, görebilirsin, hissedebilirsin, fark edebilirsin kısaca. Bu arada hisleriniz de güçlü olacak. Hislerden ziyade sanki gözlem yeteneğiniz bu ara çok ön planda. Bundan dolayı birçok kişiyle alakalı bazı bilgilere erişecek gibi görünüyorsunuz. Burada şöyle bir şey var. Size sanki bir ek para fırsatı doğuyor. Yani nasıl desem bunu? İşte misal veriyorum. TikTok'ta ben yayın açayım bari para kazanayım evde otururken gibi mesela. Bu bir örnektir. Ya da işte evden şöyle şöyle bir şey yaparsam bir ek gelir sağlayabilirim, bunu yapabilirim gibi. Yani iş olması gerekmiyor tabii ama biraz daha iş mahiyetinde yapılacak. Yani şey gibi düşün mesela TikTok'u özellikle örnek vereyim. TikTok normalde bir iş platformu mu? Hayır, orası eğlence, zaman geçirme. Ama siz diyorsunuz ki ben bu eğlenceyi paraya dönüştürebilirim gibi. Yani bunu örnek olarak verdim ama aklıma gelenleri söylüyorum. Buna benzer şeyler olabilir.
Evet. Bazı sıkıntılarınızı tam olarak içinizden atamıyorsunuz arkadaşlar. Ara ara kendini hatırlatan, yani daha doğrusu ara ara gündeminize gelen, sonra tekrar unuttuğunuz, yokmuş gibi yaptığınız ama tekrar tekrar kendinize hatırlatabildiğiniz durumlar oluyor. İşte bazı sıkıntı dediğimiz şeyler aslında genel hayatın akışıyla alakalı. Yani bulunduğunuz şehirde oturmak sizi iyi hissettirmiyorsa bu bir sıkıntıdır, değil mi? Ama taşınacak durumunuz yoktur ya da farklı bir yere gitme durumunuz. O zaman da ne olur? Kabullenirsiniz ama ara ara gelir ben neden buradayım hissi yoklar. Hani bunun gibi bir şey olabilir. Öyle diyorum ve şöyle bir de tabağınıza geçiyoruz. Evet. Sürpriz bir misafir ağırlayabilirsiniz arkadaşlar önümüzdeki haftalarda. Yani ya önümüzdeki 2 hafta içerisinde diyeyim. Sanki sürpriz bir geliş olacak evinize. Sürpriz dediğim bu planlı değil yani, kısaca ondan bahsediyorum. Hani geçiyordum uğradım ya da sürpriz yapmak istedim gibi bir anda ani bir şekilde böyle bir misafir ağırlayabilirsiniz gibi görünüyor. Gireceğiniz sosyal ortamlarda, kalabalıklarda her zamankinden daha fazla dikkat çekebilirsiniz. O yüzden nazara karşı da her zaman olduğu gibi önleminizi alın arkadaşlar. Yani şimdi nazara karşı nasıl önlem alabilirim diye bir şey, işte burada ben bir şey demem doğru olmaz arkadaşlar. Kimisi nazar boncuğu takarak korunur, kimisi dua eder, kimisi kendi enerjisini yükseltir ve o nazar enerjisini çekmemeye çalışır, görmez. Yani herkes için farklı olabilir. O yüzden benim buna net bir cevap vermem doğru değil. Kendi yöntemlerinizle nazarın etkisini düşürebilirsiniz, azaltabilirsiniz. Kısaca bunu söyleyeyim. Ama bir dikkat çekmeye de başlıyorsunuz. Yani yavaş yavaş daha görünür olmak diyeyim. Daha çok fark edilmek. Bundan bahsediyor. Şöyle anlatacağım ben bunu. Bir telefon görüşmesinde duygu sömürüsüne maruz kalacaksınız. Kendisini fazlasıyla acındırarak bir şey isteyecek. Şimdi şu var, birisinin sizden bir şey istemesi doğrudan işte mesela borç mu isteyecek? Bana borç verir misin? İlla bu cümleyi kurması gerekmez arkadaşlar. Size telefonda öyle bir manipüle eder ki. Der ki işte siz ne haber, nasılsınız? Böyle konuşurken çok zor durumdayız da şu telefon faturasının borcu vardı da yatıramadık da geçen gün gittim elektriği de kesmişler, ne yapacağımı bilmiyorum. Biz iki çocukla ben şöyle iş yapayım dedim, onu da yaptırmadı. İşte bak, bunu bu kadar uzun anlatmanın nedir yani manası nedir? Yani diyor ki bak sen iyi durumdasın ama ben kötü durumdayım. Ben borcumu ödeyemiyorum. Bana borç ver de demiyorum. Ama sen bilirsin yani şimdi siz burada mecburen hani anlıyorsunuz. Yani Kendinizde hani bende de yok gibi ya yoksa açıklama yapma ihtiyacı hissediyorsunuz ya da varsa ben borç vereyim diye siz, yani bu da bir akıllılıktır aslında. Bana borç ver demeden kendini acındırarak sizin kendiliğinizden vermenizi sağlamak gibi. Tabii ki borç olması gerekmez. Bir yere gidecektir, hiç arkadaşım yok sen de gel ne olur bilmem ne, hani bu tarz şeyler olabilir diyeceğim. Şu ara yapacağınız telefon görüşmelerinde böyle bir şey hissetme ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Ondan bahsediyor. Şöyle anlatayım, bakın çok vericisiniz ya. Bu yüzden nerede vermeyi sevmeyip sürekli almak isteyen, hep bana hep bana diyen birisi var, sizi buluyor arkadaşlar. Uçlarda olmayın. Uçlarda olursanız diğer uçlardaki insanları çekersiniz kendinize. Dengede olmak her zaman güzel. Neden? Fazla bonkör insanlara, fazla cimri, fazla böyle cimri de demeyeyim. Cimri insanlar da aslında hepsi kullanmayı seven tipler değil. Hesabını bilen tipler de oluyor bazıları ama işte nerede birinin sırtında geçinmeyi seven tip var. Dikkat edin, zenginlerle arkadaş olmaya çalışıyor. Böyle bonkör zenginlerle, cömertlerle kendisine faydası olabileceğini düşünüyor. Niye? Çünkü onun kendisi almak istiyor. Dolayısıyla öyle insanlara yanaşacak. Bunun gibi çok veriyorsunuz siz de. Bilmiyorum maddi olarak mı vermeyi seviyorsunuz? Sevginizi mi fazla veriyorsunuz? Burada sevgisi cimri olanlar bu sefer size geliyor. Yani bu tarz şeyleri kendinize çekiyorsunuz. Bunu fark edin lütfen. Bir olayın etkisinde çok kalabilirsiniz. Bir gözyaşınız aktı arkadaşlar burada. Hani nasıl söyleyeyim ya? Bazen çok basit bir şey bile. Hani ne bileyim, arkaya otobüse bindiniz diyelim. Arkaya doğru ilerlesene ne dikiliyorsun diye söylenir şoför. Kendinizi o an çok değersiz hissedersiniz mesela. Yani bana insan muamelesi bile yapmadı. İşte hakaretvari konuştu. Kendimi orada çok ezik hissettim gibi. Mesela şu an aklıma bir saçma bir örnek oldu belki ama bu geldi. Şimdi burada diyor ki böyle bu kadar aslında basit bir olaymış gibi görünen bir şeyden aklınıza bir şey geliyor ve kendinizi böyle kötü hissettiriyor size. Bundan dolayı bir içerleyebilirsiniz. Böyle bir şey yaşanabilir. Yani doğrudan kötü bir şey yaşanmayacak aslında. Sizde bıraktırdığı izlenim bu olacak diyeyim. Bir de arkadaşlar çok hayalet çıkmış ama burada hayalet yoklayıp yoklayıp duruyor sizi. Yani bunun anlamı nedir? Diyor ki geçmişin etkisinde kalıp duruyorsun. Ara ara geçmişe gidip gelmeye başlamışsın. Bazı olaylarda çok fazla geçmiş etkisiyle bugünün kararlarını verme ya da geçmişteki birilerini çok sık düşünme gibi durumlarınız olabiliyor. Adında ya da soyadında Samsun'un S'si bu harf olan birinin size bir iyiliği mi dokundu acaba arkadaşlar zamanında? Hatırlatabilir. Yani Kendi beklentisi için diyeyim, size yaptığı iyiliği hatırlatabilir. Yani ben de sana zamanında şunu yapmıştım. Niye? Sen de bana şimdi yap diyor yani, kısaca anlatabildim mi? O yüzden herkesten de iyilik kabul etmemek lazım galiba. Çünkü bazı insanlar karşılığını beklemesi doğal bir şey olabilir belki ama zaten sizin yardım istemediğiniz bu konuda kendiliğinden yapıyorsa bunu borçlu hissettirmesi, başınıza kalkması, karşılığını hızlı bir şekilde almaya çalışması gibi. Hani bazı insanlar da böyledir, özellikle yapar. Ben bir vereyim 5 alayım karşılığında diye. Yani borçlu bıraktırmak için böyle bir şey olabilir diyeceğim. Kısaca bunu gösteriyor. Evet. Burada bir kardeşler mi bir araya gelecek desem arkadaşlar, bir el gibi çıkmış. Şimdi bir elin parmaklarına benzetiriz ya kardeşleri. Beş parmak gibi birbirinden ayrılmaz diye. İşte bunun gibi bir şey. Sanki kan bağınız olan birileriyle bir araya geleceksiniz. İlla kardeş olması gerekmiyor. Ama burada bir toplanma var. Hani güzel bir şeyleri mi kutluyorsunuz desem ya da birinin evinde mi toplanıyorsunuz? Biraz daha böyle kan bağınız olan birileriyle önümüzdeki bir iki hafta içerisinde böyle bir toplanma durumunuz olabilir. Bir araya gelme durumunuz. Onu söylüyor. Bir de arkadaşlar belirsizliği olan bir konunun üstündeki belirsizlik kalkıyor. Çünkü burada bir örtü var ama örtü o kadar aydınlık çıkmış ki. Yani diyor ki üstü kapalıymış ama sonunda aydınlanıyor ve sen örtünün arkasındakini görebiliyorsun. Çünkü gizli olması, yani bir şeylerin belli olmaması, üstünün kapalı olması sizi bazı adımları, hamleleri yapma konusunda geri planda tutuyormuş. Ve şimdi belli olduğuna göre artık o adımları atabilirsiniz diyor arkadaşlar. Rahatlayacağınızı söyleyebilirim. Bir de son olarak şunu söyleyeceğim. Burada bir kişiyle birbirinize konuşmadan enerji gönderiyorsunuz sanki. Siz onun ne düşündüğünü biliyorsunuz, o sizin ne düşündüğünüzü biliyor. Konuşmadan anlaşıyorsunuz. Bu kişi ilişki yaşadığınız birisi mi bilmiyorum bakın. Bu siz buradasınız, o orada, arada bir şey var. Nasıl anlatayım? Gözle görülmeyen bir böyle telepati gibi. Yani daha çok telepati kuracağınız, daha böyle insanların zihnini okumak gibi ama özellikle bir kişi var. Özellikle onunla böyle olacağınız. Ve bu kişiye dair hissettiğiniz şeyler varsa, yani sanki bir işler karıştırıyor gibi hissediyorum. Ya da şu an bence şunu yapıyor dediğiniz şeylerin tutarlılık oranının %90 olması kadar büyük bir hisse sahipsiniz. Özellikle bu kişiyle aranızda farklı bir enerji var. Ondan bahsediyor kısaca. Bunu söylüyorum ve falınızı burada noktalıyorum. Buraya kadar geldiğiniz, izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.